Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o kadar merhametliymiş ki kuşu ölen çocuğa tek taziyeye gelen insan oymuş.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o çok şükrederdi.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü dinlemesini konuşmaktan çok severdi.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü edep ve haya abidesiydi.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü güleceği zaman mübarek elini mübarek ağzına koyardı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o israfı sevmez.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o suyu oturarak üç yudumda içer.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü Peygamber Efendimiz güzel ahlaklı, güzel insan, Allah Teala'nın emirlerine uyan insan.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü onun ahlakı dünyada başka kimse de yok.
Peygamber Efendim'e örnek alıyorum çünkü o zamanını iyi değerlendirirdi. Peygamberime örnek alıyorum çünkü o yetimlere iyi davranırdı.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü o çok alçak gönüllüydü.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü o kimsenin sözünü kesmezdi. Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü bize İslam'ı ve dini anlattığı için, Allah'ı tanıttığı için.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü Allah'a ve dine çok düşkün bir insandı.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü verdiği sözü tutardı.
Peygamberimize örnek alıyorum çünkü onun her zaman doğru söylediğine inanıyorum.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü Peygamber Efendimiz gibi temiz kalpli olmalıyız, dürüst ve temiz olmalıyız.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü güzel ahlakı olduğu için. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam kardeşim. Peygamber Efendimiz'e örnek alıyoruz çünkü o gördüğüne selam verirdi.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü o temizliğe son derece önem verirdi.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü o danışarak iş yapardı.
Peygamberimize örnek alıyorum çünkü o Allah'a tevekkül ederdi.
Peygamber Efendim'e örnek alıyorum çünkü insanların faydaları için kendi rahatını terk ederdi.
Peygamberimize örnek alıyorum çünkü hiçbir zaman zulme sessiz kalmadı.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü çok güvenilir bir insandı.
Peygamberime örnek alırım çünkü kimseye kötü söz söylemez, kimseye kötü davranmazdı.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü dünya malına asla rehavet göstermezdi.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü karşıdakini candan dinlerdi.
Peygamberime örnek alıyorum çünkü komşularıyla güzel geçinirdi.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü eli çok açıktı, cömertliği deryadan farksızdı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü bir insan peygamberimizi sevmedikten, tanımadıktan, bilmedikten sonra hiçbir şeyle şerefli ve faziletli olamaz.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü kimsenin ayıbını yüzüne vurmazdı.
Peygamberimi örnek alırım çünkü sofradan doymadan yere aç kalkardı.
Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihâzel beled ve ente hillun bihâzel beled.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyoruz çünkü o Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü boş ve lüzumsuz konuşmazdı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü çok mütevaziydi.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o her zaman kardeşlik ve barışın yanındaydı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o yumuşak huyluydu.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü sert değildi, yumuşaktı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü uyurken mübarek sağ elini mübarek yanağının altına koyardı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü nefsine hakimdi.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o çocukları çok severdi.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o öğretmeyi çok severdi.
Peygamberimizi örnek alıyorum çünkü merhametli bir insandı, adil bir insandı, güvenilir bir insandı.
Ona binlerce kez salat ve selam olsun.